Ya bunu giyeyim diyorum da. Bu da çok eskidi. Pantolonun beli de bol geliyor.
O hep giydiğin pantolonu giysene.
Ya kendin dedin işte Asiye, hep giydiğim. Yapacak bir şey yok, giyeceğiz artık.
Şişt, o çantada ne var öyle ha?
Abi o çanta kimin? İçinde ne var?
He. İsmail abi getirdi onu ya. Sevgi teyzenin eski kıyafetleriymiş ama bize verdi. Bir giydiğimi bir daha giymem diyor Sevgi Sultan.
Çok güzel bunlar.
Evet Sevgi teyze güzel şeyler var içinde bayağı.
Bu ceket kimin?
Fikret'in. Onun için diktirmiştim. Yıldız Sarayı'nda çaya giderken giysin diye. Ama sana da olur sanki ha?
Vallahi oldu ha.
Bayağı güzel oldu hem de.
Yalnız ceket yılan gibiymiş, ben çok sevdim ha.
E siz giyin o zaman bunları bugün ha? Olmaz mı?
Vallahi eğer bu elbise de benim üstüme olursa çok güzel olur yani.
Ya sen bizim evin sihirli değnekli perisi misin? He? Karanlıkta hemen ışık oluyorsun bize.
Kuzum, kurban olurum yavrum. Canım, canım.
Teyzem benim.
Evet. Sandığımız da geldi. Şöyle bıraktık. Erkum sana zahmet oy pusulalarını da dizer misin ya?
Tamamdır.
Şöyle bırakabiliriz. Çok sağ ol.
Vay vay vay.
Oo.
Vay. Hoca çok havalı bir şeymiş bu ya.
Değil mi ya? Ben de çok beğendim. Bu kristal ödüllerimizi oylama öncesinde burada sergileyeceğiz. Ne diyorsun?
Kristal ödüller ha? Çok havalı. Bakalım hiç kazanabilecek miyim?
Vallahi en iyi temsilci yardımcısı ödülü varsa kesin sen kazanırsın Doruk. Çünkü baksana daha Asiye gelmeden her şeyi halletmişsin. Bravo.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Ya zaten Asiye bir sürü işle uğraştı diye bir de bu kurulum muhabbetleriyle uğraştırmayayım dedim. Ona haber vermeden erkenden geldim.
Aferin. Çok iyi yapmışsın. Ya çocuklar, bu kutulardaki diğer ödülleri de raflara siz dizebilir misiniz? Ben de çıkıp bahçenin kontrolünü yapayım o sırada. Olur değil mi?
Olur hocam.
Çok sağ olun çocuklar. Kolay gelsin. Sağ olun.
Berko.
Hı.
Oğlum iyi misin sen? Bak canın sıkkın görünüyor.
Yo iyiyim ya. Aybike'yle hala konuşmuyoruz da biraz ona canım sıkkın.
O zaman durum başka tabii, haklısın. Oğlum sıkma canını be. Ha? Belki bugün aranız ısınır. Kızın modu falan değişir. Olmaz mı?
Bilmem. Bakalım ısınır mı yoksa daha mı buz keser göreceğiz. Aybike'm benim değişiktir. Biliyorsun.
Biliyorum. Hadi iyi olacak, iyi. Hadi.
Çok güzel oldun abla.
Ben?
Sen de çok yakışıklı.
Teşekkür ederim.
Ama harbiden üstümüze tam oturdu ya.
Evet sanki üstümüze diktiler ha. Cuk diye oldu hepsi. Sevgi teyzem çok iyi düşünmüşsün ya. Çok sağ ol.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de çok beğendim Cüneyt'ciğim. Edison'la Hülya Koçyiğit gibi oldunuz.
Onlar kim abi?
Artistler abicim. Çok büyük artistler.
Evet, bence de çok artist olmuşlar. Çok.
Çok teşekkür ederiz Sevgi teyze.
Güle güle giy güzel kızım, Nurhan'ım.
Hazır şıkır şıkır giyinmişim. Sevgi teyzeyle bir fotoğrafımızı yap ya. Ha Sevgi teyze?
Ha, olur olur tabii gel.
Çektim.
Ver bakayım.
Doruk abi elbiseni çok beğenecek.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı. Seni de Süsen abla çok beğenecek.
Süsen ablanla bugün biraz gerginiz. Dur bakalım.
Ömer sen gece anlattıktan sonra ben biraz düşündüm de. Bence Süsen'i anlamaya çalışalım. Yani senden utandığı için değil, akrabalarını anlatacak zamanı olmadığı için öyle yaptı bence.
Seni Süsen mi aradı? Bir süsçü gördüm seni. Hayırdır?
Ya yok, ne alakası var? Sadece bugün güzel bir gün ya. Öyle çok dargınlık olmasın diye. Sonuçta iyi niyetli olduğunu biliyoruz.
Ha, bakalım. Hadi geç kalmayalım, çıkalım biz. Sevgi teyzem görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.
Fıstığım. Haydi.
Kuziler. Bir gelsenize. Gel gel bakma öyle gel. Tamam kızım geç biraz çizgi. Ya siz ne olmuşsunuz böyle çok şık, çok şık olmuşsunuz. Değil mi sisterim?
Hava çok güzel. Tam böyle diyorum organizasyonluk hava var. Hani eğleniriz falan. Eğleniriz inşallah.
Sağ ol Olcan. Sevgi teyzenin gençlik elbiseleriymiş.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Sevgi teyze de yani modaya uymuş. Bak retro metro ayağına yani tam böyle azıcık canlı örneği. Aa işte Asiye tam böyle can... Oğlum sen ne olmuşsun böyle ya? Bir dönem bilir misin?
Ya Olcan uğraştırma beni.
Gel hocam öpeceğim.
Bir fırsatı da kaçırma. Kaçırma.
Kuzum benim.
Gelecek misin sen bizle okula?
Vallahi ben de çok gelmek istiyorum ama bizimki biliyorsun gergin. O yüzden hiç daha da fazla durumu gerginleştirmeyeyim.
İyi biz gidiyoruz o zaman.
İyi siz gidin o zaman.
Haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bıktım ya. Vallahi bıktım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.